Sizlere barış, huzur ve esenlik diliyorum. eFootball sahnesine hoş geldiniz. Ben Hasan Karabulut. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Galatasaray, Şampiyon Galatasaray'ın şampiyon oyuncularını ve bununla birlikte Japon yıldızlarını inceleyeceğiz. Önce burayla başlayalım. Yıkılmaz kale, canla başla pas ve canla başla bitirişiyle gelmiş bu üç oyuncu. Güzel bir kart. 1.78 boyunda, bundan ötürü pek önermiyorum. Wow wow dedirtecek bir şey yok. Ahım şahım bir şey yok. Kötü bir oyuncu falan da değil. Aldığınızda kullanabilirsiniz ama önerdiğim bir kart değil. Burada seçim tamamen size bağlı. Pişman etmeyecek bir oyuncu ama almaya değmeyeceğini düşünmekteyim Endo'nun. Tanaka'ya gelecek olursak o da gayet iyi duruyor. Ve bununla birlikte o da ahım şahım bir şey göstermiyor bize. Bundan ötürü Tanaka'da yine çok fazla alternatif var iken önermediğim başka bir oyuncu. Ama dediğim gibi kötü kart değil Tanaka'da. Maeda ise yine aynı şekilde wow wow dedirten bir şeyi bulunmuyor. Ama bununla birlikte kötü bir kart filan da diyebileceğim bir kart değil. E, ama bu kartı da yine önermeyeceğim. Yani burada zevkinize bağlı, aldığınızda üçü de sıkıntı yaratmayacak futbolcular. Ama böyle bu kart kaçmaz denilebilecek kartlar değiller. Wow wow dedirten kartlar değiller. Ondan ötürü gereksiz buluyorum ama seviyorsanız alabilirsiniz filan.
Evet, gelelim buraya. Buradaki bence en iyi kart Gabriel Sara'nın kartı. Becerileri bayağı eksik ama tamamlayabilirsiniz. Bununla birlikte Gabriel Sara'nın bu kartını ben beğendim. Böyle inanılmaz bir seviyede falan değil ama Türkiye Ligi içerisinde oldukça etkili olabilecek kartlardan bir tanesi. Dediğim gibi benim hoşuma gitti ve ben bu kartı istiyorum ama bununla birlikte zaten bir 200 coin falan tutacak hepsini almamız. Özel bir kart olduğundan da ötürü gördüğünüz gibi Türk kısmında Champions Champagne 2024-2025 Galatasaray Spor Kulübü yazıyor. Yani Galatasaray'ın şampiyonluğuna özel gelmiş olan kartlar olduğundan ötürü bu kartların hepsini almam koleksiyon açısından iyi olabilir gibi geliyor ama burada benim beğendiğim tek kart GabrielSara. İkinci olaraktan DavinsonSanchez. DavinsonSanchez de Türkiye Ligi çerçevesinde oldukça iyi duruyor. Yani bu iki kartı önerebilirim. Ben de bir önceki kartı vardı. O da bunlara benzer düzeydeler. Ondan ötürü aslında gerekli değil, lakin dediğim gibi ikisi de çok yakın kartlar ve nasıl söylesem DavinsonSanchez de alınabilir bir kart olaraktan görmekteyim. Üçüncü sırada Osimhen var. Osimhen'in kartı kullanılabilir bir düzeyde, lakin özellikleri bayağı bir düşükte gelmiş durumda. İşte Showtime kartı, cardı curdu filan. Hatta önceki kartları filan bakıldığında dahi bu karttan biraz daha iyi durmaktalar. Ondan ötürü bu kartta yine önerebileceğim bir kart değil ama dediğim gibi sıralama yapmak gerekirse Osimhen'i 3. sıraya koyacağım. Barış Alper özellikle Showtime kartı benim en beğendiğim kartıdır ama bu kartı baya baya kötü bir şekilde gelmiş. Ama yine de kullanılabilir bir düzeyde olduğunu görüyorum. Ama yine de tavsiye edebileceğim, işte bunu kesin almalısınız diyebileceğim kartlar değil bunlar. Ama dediğim gibi hani koleksiyon için bu özel kart tasarımına sahip olmak için alınabilir kartlardan bir tanesi. Ki Osimhen ve Hatta şunu söyleyeyim. Şu üçünü ben hiç kullanmayacağım. Mesela Muslera'nın da geçen şeyi gelmişti ya, Potwee kartı. O kart da yine bundan iyi. Ki Muslera'nın bütün kartları ne yazık ki baya baya kötü geliyor. Ama bir ihtimal daha var. Ona birazdan bahsedeceğim size. Son olarak da Muslera. Muslera da gerçekten kötü bir şekilde gelmiş ama dediğim gibi bu kart tasarımı için alınabilir. Toplamda 200 coin falan tutacaktır hepsini almak. Sıralamada dediğim gibi Sara 1, Sanchez 2, Osimhen 3, Barış Alper 4, Muslera ise 5 olaraktan değerlendirilebilir. Bununla birlikte 2 gün sonrasında Modric geliyor. Geçen haftalardan şey gelmişti, Vardy gelmişti. Ve bu da bana şeyi düşündürüyor. Emekli olan oyunculara saygı olaraktan sanırsam getiriyorlar gibi geldi bana. Ve bildiğiniz üzere iki oyuncu da gitti, Mertens ve Muslera. Belki onlar için de özel bir Showtime kartı tasarlayıp getirme ihtimalleri olabilir. Ama tabii ki bu kesin değil, bir tahmin. Yani böyle bir ihtimal ortada duruyor gibi. Modric kartı geldiği vakitte de o kart hakkında da yine fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Bundan bahsettik. Buraya eski milli takım oyuncuları gelmiş. Bunları ben 6 gün sonrasında almayı planlıyorum. Bunlara da ihtiyacım yoktu. Büyük ihtimalle ben yine Trent, Saka, Ronaldo ve Jota'yı alırım buradan. Sizlere zaten bu 4 oyuncuyu önermiştim. Buradan da dediğim gibi ben Diego Costa'yı seçeceğim. Çünkü daha genç bir kaleci olduğundan ötürü AB gelme ihtimali çok daha yüksek. Bunlar hakkında zaten gerekli bilgilendirmeleri yapmıştım.
Ve haydi o zaman bismillah. Ve dünkü video bence oldukça güzeldi ama beklediğim etkileşim gelmedi. Ve bu şekilde yavaş yavaş ilerleyeceksek şu çok net bir şey ki benim buradaki amacım müziğimi yansıtmak ve bunun için de canlı yayınlara başlamam gerekiyor. Canlı yayınlara başlamam için de bir kalabalığın olması gerekiyor. O kalabalık sağlanmadığı müddetçe ne canlı yayınlara başlayacağım ne de Bismillah ne de böyle detaylı bir şekilde sizlere bir şey anlatacağım. Eğer gerçekten dediğim gibi oyunu öğrenmeyi istiyorsanız ben hazırım ama istemiyorsanız da keyfiniz bilir, siz bilirsiniz. Kanalın nasıl ilerleyeceğini tamamen siz belirleyeceksiniz. Hani bu şekilde devam ettiğim müddetçe ben de aynı şekilde devam edeceğim. İsterse üzerinden bir yıl geçsin, 2 yıl geçsin. Aman işte bak aboneler artmıyor, işte kimseye ulaşamıyorum deyip bombaları patlatacak halim yok. Bismillah. Dediğim gibi tamamen size bağlı. Siz istiyorsanız bunu istediğinizi göstermeniz gerekiyor. Nasıl yapacağınızı da defalarca anlattım. Karar tamamen artık sizde. Sara da geldi. Geriye de Osimhen ve Sanchez kaldı. Onları da alalım. Bismillah. Bismillah.
Evet, buradan da 5'ini de almış bulunduk. Bunları önermediğimi söyledim. Galatasaraylı olmasaydım eğer buradan sadece Sara'yı alırdım. Belki Sanchez'i alırdım. Şey olmasaydı, ShowtimePaketi olmasaydı da yine bu Osimhen'i almazdım gibi. Muslera ile Barış'ı zaten almazdım. Yani kartlar bu şekilde, dediğim gibi Sara burada öne çıkıyor. Ve sadece Süper Lig'de öne çıkabilecek bir kart, alıp klasman oynatabileceğiniz bir kart değil. Başka da bahsetmemiz gereken herhangi bir şey bulunmuyor gibi. Bununla birlikte videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kanalın içeriği tamamen size bağlı. Siz bana ne istediğinizi gösterin. Ben de size onu vereyim. Yani bu şekilde gıdım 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 ilerleyeceksek o vakitte ben de bu şekilde sadece yüzeysel olaraktan bunları size aktarmaya devam edeceğim. Dediğim gibi birçok eFootball üzerine YouTube kanalı var ve bu kanallarda size gerçekten de katkı sağlayacak bilgiler verilmiyor. Ve bu bilgiler verilmemesine rağmen onlar binlerce, on binlerce izlenirken ben burada sadece işte bir 30-40 kişi, 100-200 kişi izleyecek diye burada bombaları patlatacak değilim. Yapmanız gereken şey dediğim gibi çok basit. Geri kalanı size kalmış durumda. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı falan unutmazsanız sevinirim. Kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.